Ben Muhammed Cemalettin Yiğit, Kütahya MTAT Okulu'nda 12A sınıfında okuyorum, elektrik bölümü. Ben elektrik öğrencisi olduğum için şuraya doğru gelebilirsek projelerimizi tanıtalım. Okulumuzun otomasyon, fabrika otomasyonu şeklinde yapılan bir tane sistem var burada. Burada sistemimizde start verdiğimizde piston ürünümüzü sürüyor. Ürünün hangisi olduğunu anlamak için iki tane sensörümüz var. Plastik olanlar ayrı bir tarafa, metal olanlar ayrı bir tarafa olarak ayrılıyor. Sonra başka şeylerimize gelirsek diğer okulumuzun 11. sınıflarının yapmış oldukları ürünler var. Burada bir tane terazimiz var.
Sen mi konuşuyorsun? Sen konuş. Proje kapsamında otomatik robotlarımız var. Otomasyon bölümümüzün bunlar. Kendi makine bölümümüzün proje kapsamında ise rüzgar gülleri, hareket enerjisiyle çalışan rüzgar güllerimiz var. Difüzörlerimiz var. Bunlar da hareket enerjisiyle çalışıyor. Çarklı sistemlerimiz var. Çarklı sistemlerimizde mesela bu 5 tur attığında bir diş oynuyor sadece. Bunu da çarklı sistemleri anlatmak için yaptık. Çoğu üretim mesela şunlar el üretimimiz. Tamamen proje kapsamında yaptık bunları da. Bunlara bir sene gibi bir süre aldı yapması. Makineye hiç değmedi gerçekten. Çoğu üretim burada 3D yazı, katı modellemesini biz yaptık. Burada otomasyon bölümündeki ürünlerin yazılımı kendileri yaptı. Kart ayarlamalarını kendileri yaptı. Metal bölümündeki projeleri de onlar da tamamen el üretimi, kendi tasarımları hepsi yani.
Proje kapsamında burada gördüğünüz gibi sistemiyle, piramit sistemiyle bilgi yarışması yaptık arkadaşlarla. Burada akıllı ev sistemimiz var. Gördüğünüz gibi şurada üzerinden lambalar ya da prizle kontrol edebiliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman burada değirmenimiz var.
Değirmenimiz var. Burada HMI panel üzerinden akıllı ev kontrolü yapılabiliyor buralardan. Burada da ışığa duyarlı şey var. Tavuk kümesi kapısı var. Burada ışığı gördüğü zaman kapak açılıyor. Akşam olduğu zaman da kapak tekrardan geri kapanıyor.
Burada parafin eriterek mumlar ürettik. Daha sonrasında doğal yağlarla kendimize yağlar ürettik. Peelingler yapmaya çalıştık. Sonrasında maskelerle kendimize Venedik maskeleri yaptık. Sonra taşlarla, yani şöyle malzemelerimizle kendimize taşlar hazırladık.
Yani çocuklarla animasyon olarak onları değerlendirecek şeyler yapıyoruz. Mesela bunların hepsini kendimiz yaptık. Ve alanımızın önünde gayet bir şekilde açık. Bu mesela başka bir liseden gelen insanlar üniversiteye başladığında çocuk gelişimi, özel eğitim vesaire başka bir bölüm seçtikken onların zorlanacağı şekilde biz lisede bu bölümün eğitimini görüyoruz ve üniversite daha çok kolay şekilde eğitimlerinde başarılı oluyoruz.
Biz spoonful yaptık, limonata yaptık, tatlı ve tuzlu kurabiyeler yaptık, bir de çiğ köfte yaptık. Okulda arkadaşlarımla beraber bunları biz yaptık. Sonra buraya geldik, çoğunu sattık zaten bunların. O şekilde okulumuza katkı sağladık bunların paralarıyla da okula malzemeler falan alacağız öyle.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yoncalı Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bugün METEF Fuar alanındayız. Öğrencilerimizin hepsi 9. sınıf öğrencisi. Kültür derslerinin yanında meslek dersleri de alarak alanlarında yaptıkları çalışmaları bugün burada sergiliyorlar. Gelecek olan ortaokul öğrencilerimizi bizi tercih etmeleri için biz de alanda bulunuyoruz.
Haymana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Burada bizim gıda teknolojisi alanı olarak amacımız güvenli gıda üretimi sağlamak.
Haymana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim, moda tasarım öğrencisiyim. Önce dikeceğimiz kıyafetleri tasarlıyoruz, sonra kalıba dönüştürüyoruz. İstediğimiz, tasarladığımız kıyafetleri dikiyoruz hocalarımızın yardımıyla. Diktiklerimiz böyle şeyler oluyor, kıyafetleri, tasarımlarımız oluyor. Bu alana yeteneği olanları bekleriz moda tasarım bölümüne.
Tamam. Merhaba, biz Necmettin Erbakan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden 10. sınıf bilişim öğrencisiyiz. Gördüğünüz üzere burada bir sürü projemiz var.
Bilgisayar ve mikroçip kullanarak yapıyoruz bu projeleri. Hepsinde aynı şekilde bilgisayar ve mikroçip kullandık. Hepsinin çok farklı özellikleri var. Hepsini öğrenciler olarak biz yaptık. Farklı olaylardan esinlenerek yaptık.
Mesleki Teknik Anadolu Lisesi İtfaiye ve Yangın Güvenliği alanını tanıtacağım şu an size. Burada itfaiye teşkilatının yangında kullandığı malzeme, araç gereçler var. Burada tırmanışta kullandığım araç gereç malzemeler var. Yangına girerken kullandığımız araç gereçler var. Burada tüp, maskemiz var. Arkada şeylerimiz var, eşyalarımız var. İnişte çıkışta kullandığımız kıyafetlerimiz var. Yangına girerken kullandığımız kıyafetler. Hortumumuz var. Okulumuz Türkiye'de 14 ilde var. Toplam yıllık 331 tane mezun veriyoruz.